Edirnekari demek Edirne işi demek aslında. Yani kar, iş anlamına geliyor. Mesela Edirnekari, telkari, tel işi, malakari, mala işi. Bu şekilde bakalım. Edirnekari daha ziyade Edirne'de ortaya çıktığı için bu ismi almış, Edirne ismini almış. Yoksa Türkiye, Osmanlı topraklarının birçok bölgesinde kullanılan bir sanat. Osmanlı topraklarına işte Şahkulu, işte Karamemi bu insanlarla girmiş. İşte Bursa'da, Edirne'de veyahut Osmanlı'nın çeşitli çeşitli topraklarında, Topkapı Sarayı'nda en yüksek zirveye ulaşmış. Biz bunu saray sanatı olaraktan görüyoruz. Ama Edirnekari batılılaşmayla başlıyor. Yani 16. yüzyıla falan başlamıyor. Edirnekari, esas Edirne işi dediğimiz veyahut Süheyl Hoca'nın bahsettiği Türk Rokokosu Osmanlı'da batılılaşmayla başlıyor. Ondan sonra devam ediyor. Bu da nasıl oluyor? İşte 17. 18. yüzyılda bir batılılaşma furyası var ve Avrupa topraklarından özellikle İtalya, Fransa, İspanya bu tarz yani kültürlerden etkilenerekten Anadolu topraklarına giren bir akım var, sanat akımı. Bunun giriş kapısı Edirne. Ve Edirne Osmanlı'ya başkentlik yaptığından dolayı sanatkarların yoğun olduğu bir bölge. Tabii o zamanlar başkent İstanbul ama hala o izler duruyor. Sanatçılar burada yeni bir sanat üslubu ortaya çıkartıyorlar. Yani baroğu ne barok olarak kullanıyorlar, rokokoyu ne rokoko olarak kullanıyorlar. Kendi üsluplarıyla, klasik üsluplarıyla geliştirip ortaya Türk üslubunu, yani Türk rokokosunu çıkartıyorlar. Edirnekari'nin çıkışı esas bu. Daha sonra Anadolu'nun çeşitli topraklarına yayılıyor. İşte Bursa'da çok ileri düzeyde uygulanıyor. İşte İstanbul'da uygulaması var. Erzurum'da dahi rastlayabiliyoruz. Safranbolu'da, Kastamonu'da, yani birçok bölgede kullanılıyor. Çünkü Edirnekari bir saray sanatı değil esasında. Halkın kullandığı, günlük eşyalarda kullandığı bir sanat dalı olduğu için birçok alana yayılmış. Bir tezhip sanatı gibi, minyatür sanatı gibi o esnada kitap sanatı çünkü bu sanatlar. Edirnekari bir kitap sanatı değil. Fakat kitap sanatında kullanılan bölümleri de var. Mesela şairlerin şiir defterleri yapılıyormuş Edirne'de.
Aharlı kağıtlar üzerine ciltli defterler yapılıyor. Bunlar da Edirneli sanatkarlar Edirnekari bezemelerle hem cilt hem de sayfaların kenarlarına tezhipte hizip gülü tabir ettiğimiz bir şey vardı. Hizip gülü şeklinde küçük küçük süslemeler yapıyorlar her sayfaya. Bu şekilde bir şiir defteri veya cönk defteri diye de tabir ediliyor günlük yazmak için. Bu tarz defterler hazırlanıyor Edirnekari üslubunda. Fakat çok fazla yok. Müzelerde birkaç tane kalmış. Ama ne koleksiyonerlerde görebiliyorsunuz bu tür defterleri. Hatta biz de şu an büyük bir arayışı içerisindeyiz o defterlere ulaşmanın. Yazılı kaynaklarda var ama bir görseline ulaşamadık daha. İnşallah ona ulaşırsak öğrencilerimize onun da nasıl yapıldığını inşallah anlatma fırsatımız olacak. Edirnekari'nin başlangıcı ve gelişimi bu şekilde devam ediyor. Fakat günümüzde işte Osmanlı'nın veyahut Kurtuluş Savaşı'nın sonunda Cumhuriyet'in kurulması, tekrardan bir ayağa kalkma çabası bu ülkenin sanatı sadece Edirnekari'yi değil, Türk süsleme sanatlarını, klasik süsleme sanatlarımızı bir unutturuyor veyahut küllendiriyor üzerine. Sağ olsun işte Süheyl hocalarımız, Dikkat Hanımlar, Muhsin Demironatlar, bu insanlar bu külü üfleyip altındaki kıvılcımı alevlendiren insanlar. Onlar sayesinde biz tekrardan bugünlere ulaştık. Biz de onların talebelerinin talebeleri olarak, onlardan feyiz alaraktan da gelecek nesile bir şeyler, doğru bir şeyler elimizden geldiğince araştırarak doğru bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Artık o ışığı da biz tutuyoruz. Umarım bizden alınan ışık da her zaman parlaya parlaya daha ileri nesillere doğru aktarılır.